Buna sen mi karar vereceksin?
Şeytan görsün yüzünü.
Uzak dur dedim.
Oyalanmayın ulan! Hadi işinizin başına!
Sen artık git.
Halil! Halil! Yaşıyorsun! Öldü dediler senin için.
Diyenlerin gönlünden öyle geçmiş demek.
Yiğitliğini bilirdik ama dokuz canlı olduğunu bilmezdik. Öyle kolay kolay ölmek yok. Daha yapılacak çok işimiz var. Yo, bunlar işin tuzu biberi. Sen bir kurşuna yıkılacak adam değilsin tabii ki.
Ben ölümden değil, hayınlıktan korkarım Ali Kaptan.
Hayınlıktan mı?
Diyeceğim, kelle koltukta bir iş yapıyorsa insan, yoldaşına güvenmeli.
Takma kafana böyle şeyleri.
Dediklerim kafaya takılmayacak şeyler midir?
Peki, benim sana verdiğim borç öyle ha deyince bulunacak para mıdır? Borcunu ödeyinceye kadar benimlesin Halil.
Meraklanma kaptan. O para ödenecek. Ama ondan sonra sen sağ, ben selamet.
Yasu, hoş gelmişsin. Kaynanan seviyor.
Yalan değil, severdi Yasu.
Öyle kumaşlar geldi ki tam Eleni'ye layık.
Alışverişe gelmedim buraya.
Alışverişe gelmedin mi? Ne? Beni mi özledin de geldin?
Senden bir isteğim var Andonaki.
Buyur haydi söyle.
Şey diyecektim.
Ne?
Hani mümkünse
Çatlatma buraya, söyle ne istiyorsun?
borç isteyecektim.
Allah sahidimdir ki yeni mal aldım hani. 10 para param yok.
Kısa zamanda ödeyeceğim.
Biliyorum inan ki yok kale, beni bilirsin. Olsa vermez miyim?
Bilirim canım, bilirim.
Marika, niçin lazımdı buraya?
Desene cesur kızmış.
Öyle. Olimpiya olmasa öbür dünyayı boylamıştık.
Halil, köye ne zaman gideceksin? Biliyorsun Zeliha.
Biliyorum, biliyorum. Ama bu halde üzmek istemem onları. Hele bir iyileşeyim.
Duyduk, duymadık demeyin. Kaymakamın emridir. İkindi namazından sonra bütün kasaba halkı kasaba meydanında toplanacaktır. Çoluk, çocuk, genç yaşlı herkes gelecektir.
Bu kaymakam da garip bir adam, iyi biri mi, düzenbazın teki mi anlamadım gitti.
Yasu.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim.
Benim şurada bir şeye bakmam lazım.
Konuşmayacak mısın?
Ne konuşayım?
Benim hoşuma mı gidiyor sanıyorsun sarhoş eğlendirmek?
Sen bana yalan söyledin.
Kolay mı sanıyorsun?
Yalan söylemenin işin kolayı olduğunu bilirim.
Söyleyecektim diyemedim. Sen birden sorunca ne olduysa bana. Ufak bir yalan işte.
Ufak bir yalan.
Evet.
Sinek de küçüktür.
Senin derdini dinleyip anlamak değil. Hepiniz aynısınız. Nasılsa bir çengi değil mi karşısındaki ağzının payını veririm diyorsun. Çekil yolumdan. Halil?
Önemli bir şey değil.
Nasıl değil, kanıyor.
Önemli değil dedim.
Bir şey mi oldu?
Yok.
Ben Halil'e yetişeyim.
Halil yaralanmış.
Doğrudur.
Başında bir dert mi var?
Yok, önemsiz bir şey.
Saklama benden.
Bak, Halil'in arada bir suyun öte yakasına geçmesi gerekir.
Efendiler, sizi buraya neden topladığımı, bu tütünü ortaya neden yığdığımı merak etmektesiniz. Buraya geldiğimde kaçağı bitireceğim dedim. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacağım dedim. İşte kanıtı. Bu tütün kaçakta ele geçirildi. Şimdi sizin huzurunuzda onu gerçek sahibine, Osmanlı'ya teslim ediyorum. Sıtkı. Bunlar da Osmanlı'nın kasasına girecek. Her kim ki bu işe bulaşmışsa unutmasın. Ben bu yoldan dönmem. Bu böyle biline.
Sanki kendisi çok doğru bir iş yapıyor.
Buralarda kaçakçılığa karışmayan var mı?
Mary, sen kimden yanasın bana mı?
Anla işte bre yavrumu, yüreği kırılmıştır.
Sanki benimki hiç kırılmadı.
Aslında sevinmen lazım.
E oldu olacak, bir de zil takıp oynayayım bari.
Anlamıyorsun. Adam sana ilgi göstermese böyle üzülür müydü?
Üzüldüğü falan yok o domuzun.
Siz birbirinize vuruldunuz ciğerimu.
Nesine vurulacakmışım o kalın kafalının?
Oo, hadi hayırlı olsun. Tütüne başlamışsın onu derim.
İbrahim Çavuş'un yanına geçmekle mi tehdit edersiniz beni?
Ama yanlış anladın Ali Kaptan.
Yani sen de onun gibi açıktan para versen dediydik.
Parayı sokaktan toplamıyorum. Ben nasıl sabrediyorsam siz de edeceksiniz.
Ama İbrahim Çavuş...
İbrahim Çavuş, İbrahim Çavuş, İbrahim Çavuş. Yetti be! Ayağınızı denk alın. İbrahim Çavuş'un kuyruğuna takılanı bitiririm. Bir daha buralardan iş alamaz, anlaşıldı mı? Ne yapmaya çalışır bu İbrahim Çavuş?
Aklınca toprak sahiplerini yanına çekecek.
Ekmeğini yediği insanlara zor gününde yardım eder. Bunun nesi kötü?
Daha dün bir, bugün iki. Sen kendi işine bak.
İbrahim Çavuş'u kaymakama vermek varken niye millete para veresin ki?
Ne geveliyorsun sen?
Kaymakamın derdi kaçağı yapanlarla. Bu bölgede kaçağı kim yapar? Bir sen, bir de İbrahim Çavuş. İbrahim Çavuş'u kaymakamın önüne atsak diyorum. Kaymakam aklınca kaçağı önleyecek. Sen de istediğin gibi gemini yüzdüreceksin.
Bir taşla iki kuş.
Buna izin veremem, sattırmam onu sana.
Başka çaremiz mi var?
Ben giderim buralardan.
Bunu duymamış olayım.
Baba yadigarıdır, olmaz.
Öyle. Ama senden değerli değil.
Mary.
Sen benim evladım gibisin. İnsan hiç evladından vazgeçer mi yavrum?
İş bitti mi iş? Haytalık yapan bir daha bu limanda iş bulamaz. Hadi!
Evlat, gene burnundan soluyorsun.
2 dakika boş bırakmaya gelmiyor bunları.
İşleri kolay değildir bu güneşin altında.
Bunlara yüz verdin mi tepene çıkarlar.
Ali Kaptan yerinde mi?
Odasında.
Gidip bir hatırını sorayım. Bütün liman olimpiyayı konuşuyor. Kimin tayfası kız başına gidip kurtarmış çocuğu.
Öyle.
Halil'in sağlığı iyi mi?
İyi iyi.
Bak o çocukta iş var. Onu bırakmayın kale.
Olimpiyada geldi mi seninle?
Gelmez mi? İşinin başında.
Ali Kaptan'a bakmayacak mıydın?
<laughs> Doğru kale. Hay Allah.
Korktun mu?
Birden karşımda görünce...
Yoksa başka birini mi bekliyordun?
Kimi bekleyecek misin?
Mesela Halil itini.
Acını topla.
Bak sen. Yoksa gücüne mi gitti?
Benim seninle bir işim yok.
Ama benim seninle işim var.
Defol git, hadi.
Girdin mi ulan herifin koynuna?
Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Benim de koynuma girecek.
Ölürüm de girmem.
Yakarım ulan seni. Seni kimselere yar etmem. Bunu sakın aklından çıkartma. Sakın!
Parayı vereceğim.
Ben de alacağım.
Seni bir daha buralarda görmeyeceğim endaksi.
Söz verdik bir kere. Görmeyeceksin.
Bir daha bizden zırnık alamayacaksın. Bunu kafana iyice sok.
Kesenize bereket.
Olimpiya, seslenmesem göreceğin yok.
Teknede az bir iş kaldı.
Yardım lazım mı?
Yok.
Yüzüne ne oldu?
Önemli bir şey değil.
Nasıl oldu bu?
Ayağım kaydı kale. Düşerken yelken direğine çarpmışım.
Çarpmaya benzemiyor bu.
Çarptım.
Rıza.
Düştüm dedim ya.
Benden saklama Olimpiya.
Oldu bitti. Başını belaya sokma.
Sıkıştır şunları. Hala bir işi bitiremediler.
Hadi ulan be eşeği gibi yakın.
Nasıl vurursun lan?
Yeter! Meselenizi başka yerde halledin. Burası yeri değil. Hadi hadi çalışın be.
Halil.
Çalışın. Durmayın dedim.
Efaristo.
Çalış.
Sağ ol diyecektim.
Bir daha sana bir şey yapamaz. Merak etme.
İnan hiç merak etmiyorum. Çünkü sen yanımdasın. Beni kurda kuşa yem etmezsin.
Ben gideyim artık.
Yok yalan değil.
Yetişir kaynattığınız. Ver şunu dedene. Ver.
Afiyet olsun ağalar.
Oo İsmail.
Buyur buyur.
Rahatsızlık vermeyeyim.
Estağfurullah.
Gel gel gel.
Zeliha, ayran ver İsmail amcana.
Sağ ol bacım.
Kasabadaymışsın diye duyduk.
Bir ayağımız orada artık. Çocuklar, torunlar. Sofra da sultan sofrası hani. Bir kuş sütü eksik.
Halil'im sağ olsun. Erzağımızı eksik etmiyor.
İyi kazanıyor tabii.
Dişinden tırnağından arttırdığı işte.
Yoksa hamallıktan ne kazanacak ki?
He.
Ne hamallığı canım. Benden de saklamayın artık.
Neyi saklıyormuşuz?
Duymayan mı kaldı?
Ne diyorsun İsmail sen?
Halil gümrükçülerle dolaşmaya başladı. E'si mi var Ali Usta? Buradan adaya, adadan buraya. Anla işte.
Ağzından çıkanı kulağın duysun İsmail.
Ben duyduklarımı söylüyorum.
Yanlış duymuşsundur.
Halil'im yapmaz öyle şey.
Ziyaretçim var.
Bana böyle surat asar, başkası gelse kim bilir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, biraz laflayalım dedim.
Bana müsaade.
İyisiniz ya.
Sağ ol da hal hatır sormaya gelmedim. Sana başkaca diyeceklerim var.
Benim dinleyeceğim bir şey yok.
Diyeceğimi nereden biliyorsun? Aa, ne bu afralar tafralar işin eğrisini doğrusunu bilmeden?
Benim onun yaptığı işte alıp veremediğim yok. Kendi bileceği şey.
Daha ne o zaman?
Yalan söylemeyeydi. Kendi bileceği şey.
Cümle alem Eleni'nin sengi olduğunu bilmiyor mu sanıyorsun?
Bilen bilsin. Bana ne ki?
Demez misin ki bu kız alemin bildiğini benden niye saklıyor? Demez misin ki beni alemle aynı kefeye koymaz? O güzel kafanı yor biraz.
Kaçağa müsait ne kadar koy varsa tuttuk. İnşallah çok kısa bir zamanda kökünü...
Buralar cennet yahu.
Biraz konaklasaydınız daha çok yer gösterirdik efendim ama.
Kos dönüşü inşallah.
İnşallah efendim.
Şu kaçak meselesini sizinle de mütalaa etmek isterdim.
Aslında ben şimdi bir istirahate çekilsem de.
Tabii. Erkenden yola çıkacaksanız.
Yok, sabaha daha var da. <laughs> Şimdi gece alemin orta yerinde uyuyup kalırsak. <laughs>
Alem?
Alem ya, hem de şöyle sazlı sözlü. Ha sahi, sabah bahsediyordun. Neydi senin şu Rum çenginin adı?
Eleni efendim.
Ha Eleni. Vallahi methi bizim livaya kadar geldi. Neyse akşam görüşürüz.